Merhaba arkadaşlar. Önceki videoda Differential Backup'tan bahsetmiştik. Bu videoda da Transaction Log Backup alacağız. Nasıl alındığını görelim. Database'imin üzerine geldim. Task diyorum. Backup diyorum. Ve buradan Transaction Log Backup'ımı seçiyorum. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Hemen log diskime geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu log diskimde benim AdventureWorks isimli database'imin yüz otuz dokuz megabaytlık bir log dosya boyutu var. Log file aslında database'e yapılan tüm işlemleri ilk başta kendi üzerinde tutuyor bu log file. İlk yapılan işlemler log'a yazılır. Ondan sonra da database'e yazılır. Bu log'a yazılan değerler burada kalır. Siz backup'ını almadığınız müddetçe bu loglar şişer arkadaşlar ve diskinizi doldurur. Operasyonunuz çalışmaz hale gelir. Eğer diskim benim yüz gigabayttı bu eğitim için log dosyama yüz gigabaytlık bir alan ayırmıştım. yüz gigabayt dolduğunda bu database artık veri girişi yapılamayacaktır. Veri gir-, girişi yapmaya çalışırken hatalar verir uygulamalar. Bunun düzenli olarak eğer recovery modelimiz full ise düzenli olarak backup'ının alınması lazım. Bu çok önemli. Bu kritik noktayı lütfen siz de atlamayın. Periyodik olarak buranın backup'ını alın. Otomatik backup'ların ayarlanması lazım. Bunlara da zaten sonraki derslerde geleceğiz. Şimdi burası kalsın. Ben buradan bir transaction log backup alayım. İstersem transaction log backup için bir backup device de oluşturabilirdim. Ama şu an oluşturmayacağım. Add diyorum. Backup kısmını seçtim. Ve buradan transaction log olduğu için ayırt edebilmek adına sonuna nokta trn diyorum. Burada zaten backup files'ta görebiliyorsunuz. OK dedim. OK dedim. Ve sıkıştırma ayarı zaten otomatik geliyor. Bir değişiklik yapmadan OK diyorum. Gördüğünüz gibi şu an hızlı bir şekilde transaction log backup'ı da aldı. Backup klasörüme geliyorum. Gördüğünüz gibi transaction log backup'ım otuz üç kilobayt boyutunda sıkıştırıldığında. Şimdi log dosyama tekrardan geldim ve yüz otuz dokuz megabayt olduğunu görüyorum. Ama aslında ben bunun backup'ını aldım. Bunu biraz daha küçülmesi lazım. Bazen bunun küçülmesi için backup almak yetmiyor. Şöyle ki backup'ı aldık. Aslında bu küçüldü. Bize sadece o alanı kaplıyor. Şöyle çalışıyor. Eğer ben bu megabayta ulaştıysam tekrardan ben bu megabayta gelebilirim. Hafızada böyle bir yer kaplıyor. Kendine böyle bir yer ayırıyor. Ama S Q L Server'ı restart ettiğimde o alan küçülecektir. Tabii ki production ortamlarında S Q L Server'ı restart etmiyoruz. Bunun aslında hiçbir zararı yok bu şekilde durmasının. Ama ben size şimdi bir de log shrink'i göstereceğim. Shrink'e geliyorum. Files diyorum. Shrink de arkadaşlar havasını almak anlamına geliyor. Yani bir şeyi istiflerken hava torbaları vardır. Havasını aldığınızda daha az yer kaplar. Log dosyasına da bu işlemi yapmamız gerekiyor. Log'a geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana diyor ki kullanılabilir Alanlarımdan yüz yirmi dokuz megabaytım boş benim diyor. Burada da arkadaşlar kullanılan, kullanılmayan alanları serbest bırak seçeneğini seçtiğimizde burada ekstra bir şey yapmıyoruz. Burası şurada önemli nokta var. Datayı kesinlikle arkadaşlar spesifik bir olay olmadığı müddetçe datayı shrink etmiyoruz. Yani M D F dosyamızı shrink etmiyoruz. Başınıza büyük sıkıntılar çıkarabilir. Log diyorum. Log'u shrink edebiliriz. Şimdi OK diyorum. İşlem tamamlandı. Ama buraya herhangi bir yansıması olmadı. Bazen dediğim gibi orada yansıma yapmıyor ama tekrardan Files'a geldiğimde yüz on yedi megabaytlık bir alan artık boşmuş. Ben bunu bir daha aldığımda bakalım ne diyecek. Şu an tekrardan küçülmedi. Task'e geliyorum. Shrink diyorum. Files diyorum. Log diyorum. Gördüğünüz gibi bu peyderpey düşüyor. Şimdi ne yapmam lazım aslında bunu tekrardan düşürmek için? Bir log backup daha almam lazım. Backup diyorum. Log iki nokta T R N dedim. OK dedim. Tekrardan OK dedim. Buradan transaction'ı seçtim. O önemli. OK diyorum. Ve backup'ı aldım. Şimdi tekrardan shrink işlemine geleceğim. Files diyorum. Buradan logo seçtim. Görmüş olduğunuz gibi artık yüzde doksan dokuz alanı geri kazanabiliyorum. Burada şu seçenek de var. Reorganize da yapabiliyorsunuz. Büyük database'lerde kullanılmayan alanlardan sonra, kullanılmayan alanların geri kazanılmasından sonra sayfaları, burada page'leri reorganize yaptırabiliyorsunuz. Ve index rebuild işlemlerine geldiğimizde bundan da bahsedeceğiz zaten ama şu an release unused space seçeneği bizim için yeterli. OK diyorum ve tamamlandığını görüyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sekiz megabayta düştü arkadaşlar. Log dosyam. Bazen tek seferde oradan shrink, shrink işleminden tek seferde yapınca olmuyor. Yaptığınız halde olmuyorsa anlayın ki bir log backup almanız gerekiyor. Log backup aldıktan sonra bir daha yapıyorsunuz ve tamamlanıyor. Tamamlandığını görüyorsunuz. Zaten burası eğer yüzde doksan dokuz ise o size komple o alanı geri verecektir. Sıkıştırabildiği kadar sıkıştıracaktır. Böylece de yer kazanmış oluyoruz. Ben bunu üç yüz gigabaytlık log file'ı olan database'lerde yapıyorum. Bazen sıkıntılar çıkıyor. Database bunu kendisi eritemiyor.
Aradaki always on bağlantısının koptuğundan dolayı kendi üzerinde log birikiyor. Bu tarz işlemleri yeri geldiğinde yapmak gerekiyor arkadaşlar. Tabi yaparken de dikkatli olmak lazım. Shrink ekranından datayı seçmemeniz lazım. Log yapmanız lazım. Data shrink eden makaleler de var. Bazen ihtiyaç oluyor. Benim hiç ihtiyacım olmadı daha doğrusu datayı shrink etmek için. O yüzden bu işlemin ama araştırdığım makalelerde kritik olduğundan bahsediliyor D B adminler tarafından. Log'da ama öyle bir durum yok. Siz bunu istediğiniz gibi sıkıştırabilirsiniz. Log backup'ta bu kadar. Peki log backup restore ederken nerede işimize yarıyor? Onu görelim. Database'e geldim. Restore database dedim. Buradan device'ı seçiyorum. Add diyorum ve buradan log dosyamı seçiyorum. OK dedim. Buradan tek seçtim log dosyamı. Görmüş olduğunuz gibi bana bir şu an bir timeline çıkarmadı. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben burada hepsini seçmem lazım. Full backup'ımla beraber seçmem lazım. Full backup'ım, bir önceki log backup'ım ve bu log backup'ımı seçmem lazım. Log backup'tan da dönerken arkadaşlar buradan bir full database'e ihtiyacım var ve eğer son aldığım log backup'ım buradaysa aynı burada olduğu gibi log ve log iki diye log ikiye döneceksem eğer bu log'a da ihtiyacım var. Yani şunu sildiğim anda, log'u sildiğim anda bu log ikinin de bir anlamı kalmıyor. Transaction backup'larda eğer on tane burada backup'ım varsa on tane backup zincirini buraya eklemem gerekiyor. Restore yaparken timeline diyorum ve görmüş olduğunuz gibi saatlik baza indiğimde bu aradaki tüm işlemlere dönebiliyorum. Log backup da bize bunu sağlıyor. Full database'im benim dokuz otuz birde görmüş olduğunuz gibi ama dokuz otuz birden dokuz kırk sekize kadar her işleme tek tek dönebiliyorum. Görmüş olduğunuz bu aralıklarda istediğim işleme gidebiliyorum. Gördüğünüz gibi saniye bazında ilerleyebiliyorum. Örneğin yapılan işlem şöyle ilerleyeyim. dokuz otuz dörtte yapılan işlemin dokuz otuz yedi kırkta olduğunu farz edelim. Buraya dönebiliyorum arkadaşlar. Seçiyorum ve bana gerekli olan log dosyamı burada seçiyor. Restore et dediğim anda restore edecektir. Şimdi restore işlemlerine değinmeyeceğim zaten. Onlar daha sonraki videoların konusu. Log backup işlemi de bu kadar. Bize o ana dönebilmemizi sağlıyor. Yapılan her işleme o aralıkta backup alındıysa eğer o işlemlere dönebilmemizi sağlıyor. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.